Bakara suresinin içinde bulunan Amenerrasulü ile alakalı Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Bakara suresinin sonundaki iki ayeti kim geceleyin okursa bu ona o gece kafi gelir. Şayet bir kimse 3 gün üst üste Amenerrasulü okursa şeytan o evi terk eder buyurmaktadır. Ve yine Bakara suresinin içindeki Ayetel Kürsi ile alakalı Allah Resulü şöyle buyurdular. Kim bir farz namazın ardından Ayetel Kürsi'yi okursa bir sonraki namaza kadar korunmuş olur. Her şeyin bir şerefesi vardır. Kur'an'ın şerefesi de Bakara suresidir. Ve bu surede öyle bir ayet vardır ki diğer ayetlerin efendisidir. O Ayetel Kürsi'dir buyurdu. Ebu Hüreyre Ayetel Kürsi ile alakalı başından geçen şöyle bir olay anlatıyor. Allah Resulü Ramazan zekatını muhafaza etmek için beni tayin etmişti. Ben de zekat mallarının başına gittim ve bekledim. Derken bir ara kara yüzlü bir adam geldi ve zahireden avuç avuç almaya başladı. Ben derhal kendisini yakaladım ve seni Resulullah'a götüreceğim dedim. Bana ben çok muhtaç bir kimseyim. Bakmakla yükümlü olduğum çoluk çocuğum var. Çok sıkıntım var. Yoksa ben bunu yapmazdım dedi. Ben de onu salıverdim. Sabah olunca Peygamber Efendimiz bana ey Ebu Hüreyre, sen dünkü esiri ne yaptın dedi. Ben de kendisine ya Resulallah, adamın çok sıkıntıları varmış, ihtiyaçlarından dolayı bu işi yaptığını söyledi. Çoluk çocuğu olduğunu söyledi. Ben de kendisine acıdım ve salıverdim. Bunun üzerine Peygamberimiz ama o sana yalan söyledi. Dikkat et, o bu gece yine gelecek dedi. Ben de bunun üzerine tekrar zekat mallarının başına gittim ve onu beklemeye başladım. Derken yine geldi ve zahireyi yine avuçlamaya başladı. Ben onu yine yakaladım ve seni Allah Resulüne götüreceğim dedim. Adam yine kendisini acındırdı. Çoluk çocuğundan, ihtiyaçlarından bahsetti. Ben ona yine acıdım ve saldım. Sabah olduğunda Allah Resulü yine bana dünkü esiri ne yaptın diye sordu. Ben de yine kendisine acıdığımı, çoluk çocuğu ve ihtiyaçlarından dolayı bunu yaptığı için saldığımı söyledim. Efendimiz o sana yalan söylemiş. Dikkat et, o yarın yine gelecek dedi. Üçüncü gün yine gözetledim ve adam yine geldi. Zaireyi avuçlamaya başladı. Bu kez yine kendisini yakaladım ve dedim ki bugün ne yaparsan yap seni mutlaka Allah Resulüne götüreceğim. Sen her gün bir daha gelmeyeceğine dair yemin ediyorsun, söz veriyorsun fakat yine geliyorsun dedim. Yine bana rica ederek beni bırak sana birkaç kelime öğreteyim de Allah bununla seni faydalandırsın dedi. Ben de neymiş o kelimeler dedim. Yatağa girdiğin zaman Ayetel Kürsi'yi sonuna kadar oku. Sen böyle yaparsan Allah senin başına muhafız bir melek diker ve sabaha kadar şeytan sana yaklaşamaz dedi. Ben de yine ona acıdım ve salıverdim. Sabah olduğunda yine Peygamber Efendimiz bana Ebu Hüreyre, dünkü esiri ne yaptın diye sordu. Ben, ey Allah'ın Resulü, bana birkaç kelime öğreteceğini ve bununla Allah'ın beni faydalandıracağını söyledi. Ben de bunun üzerine yine ona acıdım ve salıverdim dedim. Allah Resulü, neymiş onun söylediği kelimeler dedi. Yatağına uzandığın zaman Ayetel Kürsi'yi sonuna kadar oku. Allah'ın senin başına dikeceği muhafız bir melek sabaha kadar seni şeytandan korur dedi cevabını verdim. Bunun üzerine Allah Resulü, bak hele o koyu bir yalancı olduğu halde bu kez sana doğruyu söylemiş. Ey Ebu Hüreyre, 3 gündür kiminle konuştuğunu biliyor musun dedi. Ben hayır ey Allah'ın Resulü dedim. O da 3 gündür konuştuğun kişi şeytandı buyurdu.